Evet, tekrar hoş geldiniz. Çağatay İHA sistemiyle bugün karşınızdayız. Çağatay İHA sistemini kısaca sizlere tanıtacağım. Dün bahsetmiştim. Firmamızın önemli ürünlerinden biri Çağatay İHA sistemi. Dikey iniş kalkış özelliğine sahip olan bulut altı bir sabit kanat İHA sistemi. Nereden ihtiyaç duyulduğu konusuna girecek olursak, malumunuz şu anda yirmi bin fitin üzerinde ülkemizde yerli ve milli olarak hizmet veren çok önemli İHA sistemlerimiz mevcut. İşte Bayraktar T B iki gibi, Akıncı gibi, Anka gibi, Aksungur gibi. Bunlar yirmi bin fit ve üzerinde hizmet vermekteler. Yine bin bin beş yüz fitlerin altında döner kanat olarak yine yerli ve milli olarak hizmet veren diğer döner kanat platformlarımız mevcut. Aselsan ürünü olan, Altınay ürünü olan, Lapis ürünü olan son derece yetkin ürünlerimiz mevcut. Burada biz şunu hedefledik. Her iki platformun da e, avantajlı taraflarını ve dezavantajlı taraflarını, avantajlı taraflarını toparlayabilecek, dezavantajlı taraflarını bertaraf edebilecek ara bir ürün. Diğerleri de e, bulut altında görev yapan diğer küçük sistemlerde işte mesafe problemi yaşayabiliyor, havada kalma problemi yaşayabiliyor veya rüzgarlı havalarda stabil kalamama gibi sorunlar yaşayabiliyor. Biz işte bu problemleri bertaraf edebilecek ara bir çözümle e, bu sistemi geliştirdik. Çağatay İHA sistemi e, bulunduğu yerden dikey kalkış özelliğine sahip. Az önce de zaten izlediniz. E, burada gördüğümüz dört adet elektrikli motorla dikeyin dikine kalkışı gerçekleştirip ardından öndeki benzin motorun devreye girmesiyle havada sabit kanat bir İHA olarak görev yapabilen bir sistem. altı saat havada kalabilme özelliğine sahip. on sekiz bin fit irtifaya kadar çıkabiliyor. Operasyonel irtifası bin, on bin fitlerde, yani yedi bin beş yüz ila on bin fit aralığında operasyonel irtifası. Ee, yine burada gördüğümüz anten sistemimizle elli kilometre ile yüz elli kilometre arasında data link ve video link imkanı sağlayabiliyor. Yine bu İHA'ya özel, Çağatay İHA'ya özel e, geliştirdiğimiz bir projeyle de SATCOM özelliği kazandırdık. Ee, yine opsiyonel olarak da bu sistemin SATCOM özelliği mevcut. Kullanım alanlarını kısaca, ya, e, bu arada elli beş kilogram kalkış ağırlığına sahip, M T O V'a sahip, beş kilogram da faydalı yük taşıyabilme kapasitesine sahip. Bu özellikleri artırma yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Teknoloji malumunuz durduğu yerde durmuyor. Biz de durduğumuz yerde durmadan teknolojimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Şu anda on saat havada kalabilme ve on kilo payload taşıyabilme üzerine çalışmalarımız devam ediyor. Umarım kısa süre içerisinde bu yeni ürünümüzle de karşınızda olacağız. Çağatay İHA'nın kullanım alanlarına bakacak olursak, e, askeri alanda baktığımızda sınır hatlarının kontrolü, e, üst bölgelerinin çevre emniyeti, yol emniyet kontrolleri gibi çok değişik alanlarda kullanım imkanı mevcut. E, sivil alanda da arama kurtarma faaliyetleri, e, işte yangınların gözetlenmesi, e, kaçakçılık olaylarının önlenmesi gibi çok geniş bir kullanım alanına sahip. Ürünümüze yönelik e, Girdilere baktığımızda da en son İDEF fuarında özellikle Afrika ülkelerinden, özellikle Uzak Doğu ülkelerinden yoğun talep gördük. Bunun da en önemli sebebi bu ilgili ülkelerin birçoğunun arazisinin dağlık yapıda olması sebebiyle pist ihtiyacı olması, daha doğrusu pist bulunmaması bu ülkelerde. Ee, bu uçak bulunduğu yerden olduğu yerde dikey kalkabildiği için herhangi bir pistte herhangi bir şeye ihtiyaç duymaksızın kalkış iniş gerçekleştirebiliyor. Ee, bu tür problemi olan ülkeler gerçekten bu sisteme yoğun ilgi gösteriyorlar. Yurt içerisinde şu anda Emniyet Genel Müdürlüğü Hava Kuvvetleri envanterinde kullanılmakta. E, yurt dışında da bir Avrupa ülkesine ilk ihracatımızı gerçekleştirdik. Şu anda özellikle e, Türkiye Cumhuriyetler, Uzak Doğu ülkeleri ve Afrika ülkeleri başta olmak üzere görüşmelerimiz devam ediyor. Kısa süre